Sağ, as. Babaannenizin en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Tap to start demişsin. Ben sadece Allah'ıma taparım kardeşim. Adem'den gelenler artı bir. Wow. Tüm BİM'ler kapatılmalı. Ben BİM'e girince diğer marketlere oranla alım gücüm artıyor. Ve bu da Allah korusun bir anlığına gavur gibi hissettiriyor. Gavurların parası değerli ve her yerde çok şey alıyor. Rabbim sağ olsun paramızı diğerlerine az ve şükür demekle biliyoruz. Ama BİM'e girince haddimden fazla gücüm yetiyor gibi hissediyorum. Bir Müslüman ve G G Gamer demiş ki Allah bu çocuğun karşısına Cantu gibi bir adam çıkartmış. Ben de Rabbimden daha ne isteyeyim? Allah küçük olsa yazılmaz. Yağmur din be. Bravo. Her şeyi dine alet edin. Ne? Ya benim de başıma geldi. Babaannem susar mısın dedi. Ben de tabi deyip su içtim. Ona şaka yaptım. Ya karı sekeli. Babaanne sen ne kırk elli yaz buyur. O ne öyle seyler dedin ya cehenneme de yanacan. <laughs> Çocuk Google Translate gibi konuşmuş ama öyle yazmış. <laughs> Tabii ki kırmızı saç ve kırmızı ruj diye. Kızın teki böyle bir şey atmış. Daha güzel bir kırmızı görmedim. Bugün pet shop'a gittim. Dişi kuşuma eş almak istediğimi söyledim ve hemen erkek verdi. Yıl iki bin yirmi ve insanlar hala doğada da eşcinselliğin olduğundan bir haber olabilecek kadar sığ kafalı. Kuşumun eşcinsel olabileceği hiç aklına getirmedi. Homofobikliğiniz batsın. Tavuğun bu görseli çok tahrik edici. Tavuk göğsü tecavüzü davetiye çıkarır gibi. Yani tavuk göğsünü azıyorsan hayatta birkaç tane şey değiştirmen lazım bence. Atam beni Türk hekimlerine emanetiniz deyince ben de hekim oldum. otuz iki far- farzı say desen sayamaz. Gelmiş bon hekim oldum diyor. Kuru fasulye yapamaz. Bra beyin ameliyatı yapsa ne olur? Ee, takla atan maymun bu insanlardan daha yetenekli bu arada benim görüşüm yani ve daha zeki. Bir kilo Türk saçı on bin lira. Ama bu haram ki. Düşün, sen saçını uzatıp satıyorsun. Başka bir kadın alıyor, başına takıyor. Ve onun sevgilisi veya kocası geliyor, o saçı kokluyor, okşuyor. Tövbe yarabbim, ben ne diyorum? Yani günah. Tost makinesiyle çekilmişken bile nasıl bu kadar karizmatik olunur? T R. Tost makinesi video çekmez. Ha, belki de benzetme yaptım. Wow. Açık bir kadını göstererek günaha giriyorsun. Sansür koymanı tavsiye ederim. İzlemeyelim arkadaşlar, günaha giriyorsunuz. Biyonik penis erkek seks robotları iki bin on sekizde piyasada olacak. Ne? Müslüman mı olacaklar bunlar acaba? <laughs> Peri olmak isteyenler like atsın.
Hemen like atmam lazım bir dakika. Peri olsaydık Allah'ın yerine geçmiş olurduk. O yüzden peri olmak istemiyorum. Oğlu veya kızı tıp kazandı diye sevinç naraları atan anne babalar, çocuklarınız namaz kılmıyor, oruç tutmuyor. Bu sizi hiç rahatsız etmiyor mu? Hashtag Y K S iki bin yirmi hashtag açıklandı. Zil sesi yerine Bismillah sesiyle dersler başlasa ne güzel olur. <laughs> Aynen. Ezan okunsun. B T S ve Blackpink'ten nefret etmek için bir sebebiniz olmadığı halde nefret ediyorsanız bu kadınları suçsuz yere öldürmekle aynı şeye giriyor A Q. Ne? Ne? Evde Kal Türkiye çiğ köftesi. The Evde Kal Türkiye çiğ köftesi. Wow. İnanılmaz. Nimetle dalga geçmeyin. Ondan Allah böyle bir ceza bize korona cezası verdi. Evet. Öp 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 öptüm bay. Gö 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 gömdüm.